Merhaba kardeşlerim. Şimdi İngilizce olan videomu Türkçe yapacağım. Türkçe yapmaya başlayacağım. Fakat hepimizin konsantrasyonu çok azaldığı için satır satır gideceğim. O yüzden Yaratılış 1, satır 1. Başlangıçta Tanrı gökleri ve yeri yarattı. Şimdi basit anlamdan çıkarınca ne demek? Gökleri, göğü ve yeri. Şimdi biraz daha derinlere inelim. Gökleri, gök aynı zamanda ne demektir? Sema demektir. Sema neresidir? Meleklerin olduğu, Tanrı'nın tahtında oturduğu, İsa'nın da onun sağ kolunda oturduğu yer. Sema. Yani cennetle karıştırılmamalı burada sema. Cennet dediğimiz şey daha henüz yani daha henüz ulaşmadığımız yer. Cennet dediğimiz son hedef. Şimdi üçüncü anlama geleyim. Başlangıçta Tanrı gökleri ve yeri yarattı. Şimdi gökler nedir? Uzay. Uzay nedir? Boşluktur, alandır. Yer dediğimiz nedir? Maddedir. Gökleri ve yeri yarattı derken, yani başlangıçta Tanrı alanı, uzayı ve maddeyi yarattı. Bu da ne demek oluyor? Zamanı yarattı. Görüşürüz arkadaşlar.